Selam dostlar. dört günlük Kapadokya ve çevresi turumuzun ilk günündeyiz. Açılışı gökyüzünü patileyerek yapıyoruz.
Heyecandan öleceğim canlar.
Yükseliyoruz dostlar. Bütün Kapadokya patilerimizin altında. Balım, insanlara bak, karınca gibi gözüküyor. Dostlar, şu kırmızı balonu geçelim hadi. Hey, balonunuzu pati atarım bak sizin.
Kendine gel, yarışta değiliz biliyorsun değil mi?
İşte kara canavarımız. Bu buggy bizi dört gün boyunca taşıyacak. Kapadokya'nın tozunu attırma zamanı.
Tozu biz yutmayalım da.
Dostlar, fena değilmiş bu çizimler. Ama duyduğuma göre Niğde'de daha iyileri varmış, gülümseyen Meryem Ana falan. Gidince görürüz. Isınma turları bunlar. Yarın yer altına, sonraki günler kanyonlara ineceğiz. Kondisyon lazım.
Bir yerinde dur be adam da.
Oğlum maceraya bak be. Manzaraya karşı et. Hayatı yaşıyoruz dostlar, hayatı.
Bu sed- sedirler çok rahat.
Dostlar, çok güzelmiş bu kaya evler ama bunlar devede kulak. Yarın biz bütün bir şehre sızacağız. Hem de yerin altına.
Deveye bak lan, alakası yok. Bildiğin kambur kedi bu.
Boş ver şimdi deveyi. Yarın Avanos'ta çömlek yaparken de böyle heykeltıraş gibi konuşacak mısın merak ediyorum.
İşte gün batımını en karizmatik yerden izliyoruz. Atımız da pek yakışıklı maşallah. Baksana Nazlı poz veriyor sanki.
Yavaş sür biraz, manzaranın tadını çıkaralım.
Vay be dostlar. Buranın manzarası ne güzelmiş.
Evet, burası gerçekten huzurlu.
Dostlar, Kapadokya'da ilk gün böyleydi. Efsaneydi. Şimdi bu kral dairesinde dinlenme zamanı.